3, 2, 1, başla.
Lan traktör devireceksin. Tamam, gel geri artık. Bak çıkamazsın oraya. Motor devrilir. İşte baksana bak, bisikletlere çarpacaksın oğlum, dikkat et. Abi düz yerden git. Düz yerden git. Yamuluyorsun iyicene. Motor devrilmesin diye. Bak devireceğim motoru oğlum. Devirecek motor.
Yok sana fırsat yok. Hadi
Hadi gidelim. Ne o, onun adı ne?
Tüy.
Ciya.
Tüy.
Kuş kanadı ciya diller ona.
Bu tüy.
Tamam. Kuş kanadına çıkar, buna ciya diller. Neymiş onun adı?
Ciya.
He.